Hı hı. Yani Ruhul Kudüs e, demek istiyorsunuz ki Ruhul Kudüs bizde de var, Kur'an'da da geçiyor. <clears throat> O zaman onlar e, Ruhul Kudüs'ü e, tesliste, yani üçlemede e, Tanrı'nın bir üçüncü ayağı olarak e, görüyorlar. E, bizde de ona uygun e, anlatımlar var gibi bir soru herhalde bu. Veya bunu çağrıştıran anlatımlar var diye. Geçenlerde benzerini bir tartışmada da gördüm, yani bir Hristiyan tarafıyla e, Müslüman taraf arasında. E, sizde de var zaten Ruhul Kudüs dedi. Tamam da yani bunu daha da genişletebiliriz. Diyelim bir başka din oluşturduk. Orada da e, yüz tane meleği de ekledik mesela. Dedik ki Allah ve doksan dokuz melek, adını da koyduk yüzleme. Sonra dedik işte melekler de e, Tanrı. Bak sizde de var, sonra döndük melekler de var sizde. E, ne diyeceğiz o durumda da? Aa, haklıymışsınız. Meğer yüzleme de doğruymuş. Allah ve doksan dokuz melek gibi. Yani tamam bizde Ruhul Kudüs ifadesi var ama yani Tanrı olarak mı var? Hayır. Allah'ın herhangi bir kulu olarak ve in min şeyin illa atir rahmani abda. Kullukta hepimiz eşitiz. Len yestenkifel mesihu en yekune abden lillahi. Ne Mesih Allah'a kulluk olmak hususunda herhangi bir yüksünmede, herhangi bir hani buna tenezzül etmeyecek bir üstünlükte olabilir. Olanca faziletine rağmen kulluğunda, takvasında, yaratılışındaki imtiyazında, değil mi? Ee, Hazreti Adem de çok imtiyazlı. Cenab-ı Hak eğer yaratılışındaki imtiyazını siz ilahlığına yoracak olursanız, ki Hristiyanlar Ruhul Kudüs'ü melekler arasındaki imtiyazıyla ilahlığa yükselttiler. Hazreti Mesih'i de yaratılışı bakımından imtiyazıyla, babasız olması dolayısıyla ilahlığa yükselttiler. Eğer bunları buralardan mülhem siz birilerine ilahlık atfedecekseniz, Cenab-ı Hak dedi ki ya o zaman başta Adem daha büyük ilah olması lazım. Değil mi? İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem. Allah'ın katında İsa'nın durumu öyle çok çok özel değil. Hazreti Adem'in durumu da var. Bak o, onun durumuna bakın. Bunu annesinden yaratan, yani anne varken yaratan Cenab-ı Hak. Halbuki Hazreti Adem'i halakahu min turab. İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem halakahu min turabin. Topraktan yarattı onu. Yani anne de yok ortada, orta yerde. O zaman Hazreti İsa babasız olmasıyla bu özgün yanı itibariyle ilahlaşıyorsa sizin nazarınızda, alın Hazreti Adem'i de yanına ekleyin, o da ilahlaşsın. Üçleme olsun, dörtleme. Yani sayıda bir zararı yok. Birden çıktın mı, yegane tek ilahtan çıktın mı gerisi sadece rakamlardan ibaret. Yüzü de bir, üçü de bir. Yani bizim bakış açımızda bu üçleme haliyle dördü, beşi, sekizlemesi bir farkı var mı?
Yusuf Estes vaktiyle papazken diyor, çocuklara teslisi anlatıyorum. İşte diyorum ki yumurtayı biliyorsunuz değil mi çocuklar? Evet diyor. Hani bir yumurta kabuğu var, akı var, sarısı var ama bir yumurta. Oradan bire gelmeye çalışıyor. Çünkü bir şekilde biz de tek Tanrı'ya inanıyoruz diyorlar. Teslis ile ay eş zamanlı yapıyorlar bunu. E çocuk da hem bir hem üç nasıl oluyor falan diye anlamayınca böyle teşbih ediyordum diyor. Sonra çocuğun biri bir gün dedi ki ya çift sarılı yumurta nasıl oluyor dedi. Çift sarılı olunca de, bu sefer dördün de önü açılıyor. Eğer bir şeylere benzetip buradan e, Tanrı modeline gidecekseniz e, o zaman dört sarılı veya elma olursa çekirdekler var bir dünya ama tek elma. E, bu, bu, bunların makul hiçbir tarafı yok. Biz eğer gelip de sen beni ey Ruhul Kudüs medet eyle derken yakalarsan tamam de ki bak sen de tapıyorsun Ruhul Kudüs'e, değil mi? Ama ben seni yakalıyorum. Geliyorum Ruhul Kudüs'e niyazda bulunuyorsun. Geliyorum bakıyorum Hazreti Mesih'e niyazda bulunuyorsun. Yani bunları ilah edinmişsin. Seni her yerde görür, her yerde duyar bilincindesin. Yani beşeriyetten çıkarmışsın. El-mütesellih anil hicabil beşeri. Beşeriyetten öte ilah formuna sokmuşsun. Gökte yerde bunları Allah gibi etkili görüyorsun, açıyorsun. Kadın ne diyor? Beni çocuğumun diyor. İşte dua ediyorduk. Hadi Mesih'e dua edelim. Hadi Baba Tanrı'ya dua edelim. Hadi sıkışınca Ruhul Kudüs'ü çağıralım. Çocuk demiş ki hangisi daha etkili, hangisi hiçbir duayı ıskalamıyor. O da biri arıyor. Kahramanını bulmak istiyor. Her şeye gücü yeten, her şeyi dulan, her şeyi bilen. E demiş Baba Tanrı tabii, Father. E o zaman demiş bunları yani koy, yani ben hep ona söyleyip garanti tutmak istiyorum işimi. Bu beni rahatsız etti diyor. Anladım ki hani oradan da azizlere kadar geliyorlar. Azizlerin de ellerinde şeyleri var böyle minyatürleri veya heykelcikleri şunları. Bunların hepsi bir. Yani yegane tek ilaha la ilahe illallah deyip ancak ona yönelen, düştüğünde kalktığında, araba çarptığında, sıkıştığında, bunaldığında, her ne olursa olsun yattığında, kalktığında, zifiri karanlıkta, açık alanda görenin, bilenin, duyanın, işitenin, alimun bizati sudur, içlerinde geçeni bilenin, ve huve ma'akum eynemâ kuntum, nerede olursan ol, seninle beraber olanın, seni işitip duyanın Allah olduğu bilincinden çıktın mı İster Hinduizm'deki gibi çık, ister teslisteki gibi çık. Ama gel ben de bunu görebiliyor musun? Görmüyorsun. O zaman nasıl sizde de Ruhul Kudüs var, siz de ona tapıyorsunuz dercesine bir karşı argüman getirdin. Bizde dedi adam hiç kimse Ruhul Kudüs'e tapmaz. Gidip hiçbir mümini şöyle ayağına küçük bir taş bile değse medet ya Ruhul Kudüs derken duyamazsınız. Var mıdır böyle bir şey? Bütün o salondaki Hristiyanlar böyle, yani adam yani Ruhul Kudüs Kur'an'da geçiyor ama hiçbir Müslüman onun böyle bir tanrısal işlevi yok. Allah'ın meleklerinden bir melek. Emredileni yapıyor. Yani kendince hareket edemiyor. Ki seslenesin, sana gelsin, yetişsin, sana bir yarar sağlasın, zararsa. Bizde dedi bütün yarar da zarar da hepsi Allah'ın elinden. Biyedikel hayır. Hayır senin elindedir. Kudret sendedir, buyruk sendedir, hüküm sendedir. Her işin hükmü sana döner. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ. Bütün iş ona döner. فَاعْبُدْهُ, ancak ona kulluk edersin. Veren odur, alan odur. O vermeyince kimse veremez. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te. Onun engel olduğunu kimse veremez, verecek olduğuna kimse mani olamaz. Bakın, pratikten gel bak. Hani Tanrımız tek mi, çok mu, iki mi, üç mü? Ha, o zaman adam yani isim benzerliğinden kalkıp da işte sizde de buna benzer şeyler var, adı konulmamış bir teslis demeye kalktı, öylece kala kaldı. Biz ne Hazreti Mesih'e sesleniriz, hatta Hazreti Peygamber'e de seslenmeyiz. Var mıdır öyle? Ya Resulallah yetiş, bana çocuk ver, bana işte imkan ver, bak dardayım, elimi kolaylaştır. Veya böyle bir şeyimiz yok. Ancak Allah'ın işiten, yetişen olduğu ilkesiyle bütün peygamberler tevhid akidesini insanlara öğretti. Çağrının esası bu. Bilen de o, duyan da o, yetişen de o, gören de o, her nerede olursan ol. Dolayısıyla bizde bunlar yok dedi. Bizde o yüzden dedi, adını koyduğunuz şeyi ancak Allah'ın bir meleği görüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın emriyle Hazreti Meryem'in yanına geldi. Ruhum dedi Cenab-ı Hakk'ın. فَاَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا, ruhumuzu gönderdik. Gönderdik demesi nedir? Memur. Ruhumuz gitti demiyor, gönderdik. Buyruk ile. <clears throat> Ve yanına geldi.
فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا, düzgün bir beşer suretini aldı. Resulullah'a bir dönem gelmedi. Hazreti Cibril Emin, Ruhul Kudüs, Kur'an'ı da indiren, getiren o biliyorsunuz. Kul nezzelehu ruhul Kudüs min rabbika. Rabbinden onu indiren de ki Ruhul Kudüs'tür. Men kâne aduven li Cibril fe innehu nezzelehu ala kalbik. Nezele bihi ruhul emin. Ruhul Emin de, Ruhul Kudüs de Cibril Emin. Bir dönem gelmeyince fetret, bir fetret hadisesinde Resulullah'ın iştiyakı, arzusu, beklentisi çoğaldı. Görünce hani nerede kaldın misali e, bir durum oluştu. Hazreti Cibril Emin Cenab-ı Hak'tan şu ayeti getirdi. وَمَا نَتَنَزَّلُ اِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Senin Rabbinin emri olmadan biz inemiyoruz. Yani inişi bile keyfi değil. Hani ben bir gideyim bir dolaşayım, kolaçan edeyim. Götürecek vahiy yok ama Resulullah'la biraz oturayım, muhabbet edeyim. Öyle bir keyfiyetleri yok. Önleri arkaları kapalı. Lehu mâ beyne eydînâ ve mâ halfenâ. Önümüz de Allah'a aittir. Bütün planlamalar şu aşamada şunu yapacak, şu dakikada, şu saatte, şu yerde bulunacak. Lehu mâ beyne eydînâ. Gerimiz de Cenab-ı Hakk'ın elindedir. Demek ki bunların ileriye açılan yanları olduğu gibi geriye de açılan yanları var. Zaman onlardaki gibi, bizdeki gibi zaruri öne işlemiyor. İleri geri ve arası da varmış. Lehu mâ beyne eydînâ ve mâ halfenâ ve mâ beyne zâlik. Bunların hepsi açısından ihata edilmiş durumdalar. Tam bir kul. Gelemiyor, gidemiyor. Efendim Allah'ın emri olmadan inemiyor. Biz, biz böyle görüyoruz. Bizim inancımız da böyledir dedi. Dolayısıyla hiçbir şeyi kulluğun üstüne çıkaramayız. وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا آتِ الرَّحْمَنِ عَبْدًا. O yüzden gerçek muvahhidleriz. Sizin gibi sözde güya tevhid üç tane teslisi var. Çocuk sıkışınca Mesih'e çağrıda bulunuyor yetiş diye. Hanım sıkışınca o diyor ben Ruhul Kudüs, o daha tez veriyor diyor. Daha aramızdaki şey daha yakın diyor. Ben ona sesleniyorum diyor. Tabii kiliseye gidince de Baba Tanrı'ya da şeyim var ama ben bazısı azizleri edinmiş. Bildiğin şeytanın e, saptırdığı süreçler bunlar. Peki efendim.